Sevgili ruh, eğer buradaysan, bunun sebebi kalbinde hala sana gereken değeri vermeyen bir aşkın izlerini taşıyor olman. Belki zihninde dönüp duran anılar, aklına kazınan cümleler ya da şu içini kemiren boşluk hissi, acaba bir gün yeniden tam hissedecek miyim? Bil ki yalnız değilsin. Çoğumuz bu acıları taşıdık, sonsuzluk vaat eden ama yaralarla biten o ilişkiyi. Senden çok şey alan ama karşılığını vermeyen o aşkı. Ve şimdi, üzerinden bunca zaman geçse bile, içinde hala çözülmemiş bir şeyler var gibi. Ama bugün derin bir nefes alıp şunu söyleme günü. Artık yeter. Birinci adım, acıyı kabul et, yargılamadan. Gözlerini bir anlığına kapat ve göğsünde hissettiğin o ağırlığı fark et. Sakın görmezden gelme, üstünü örtme. Sadece nazikçe gözlemle. Şunu fısıldayabilirsin. Evet, incindim. Evet, hala acıyor. Ve bu tamamen normal. Çünkü iyileşme, her şey yolunda numarası yapmayı bıraktığımızda başlar. İkinci adım, ağır anılardan kurtulmak. Her kırgınlığı, söylenmemiş her sözü, karşılıksız kalan her beklentiyi, görünmez bir sırt çantasında taşıdığın birer taş gibi hayal et. Şimdi kendini sakin bir nehir kenarında düşün. Birer birer o taşları çıkar ve suya bırak. Akıntının gereksiz yüklerini alıp götürmesine izin ver. Benimle birlikte tekrarla. Beni tanımlamayan her şeyi bırakıyorum. Beni sevmeyi bilmeyenleri serbest bırakıyorum. Bana ait olmayan yükleri evrene iade ediyorum. Üçüncü adım, yeniden güvenmeyi öğren, kendine. Aldatılma ya da terk edilme acısı yaşadıysan, kalbinin duvarlar örmesi doğal. Ama artık en çok güvenmeye ihtiyaç duyan kişi sensin. Elinizi kalbinize koyup şunu fısılda. Kendimi güvende hissetmeyi hak ediyorum. Açıklamaya veya kontrol etmeye gerek duymadan sevilmeyi hak ediyorum. İyiliğin var olduğuna ve bana geleceğine inanmayı seçiyorum. Dördüncü adım, affetme ritüeli, kendin için, onlar için değil. Affetmek, sana yapılanları mazur görmek değildir. Kin tutma hapishanesinden kurtulmaktır. Bir kağıda sana zarar veren her şeyi yaz, o cevapsız mesaj bile dahil. Sonra güvenli bir şekilde yakarken şunu söyle. Özgürleşiyorum. Yenileniyorum. Yeni hikayelere açılıyorum. Beşinci adım, özünle yeniden bağ kur. Birinin sevdiği kişi olmadan önce, sen vardın. Işıkla, hayallerle ve sonsuz olasılıklarla dolu. Kendine sor. Bu ilişkiden önce beni ne mutlu ederdi? Kendimin hangi yanlarını unuttum?
Dans etmeye, resim yapmaya, yalnız seyahat etmeye başla. Kendinle olmanın tadını çıkar, çünkü yeni aşk, aslında senin bu haline aşık olacak. Bonus, yeni aşkı hayal et. Uyumadan önce, kalbini saran altın bir ışık hayal et. Hafiflemiş, gülümseyen halini gör. Geçmişin yüklerini taşımayan birinin sana yaklaştığını ve şunu dediğini duy. Benimle buluşmadan önce iyileştiğin için teşekkür ederim. Aşk mektubu sana son bir mesaj. Sevgili ruh, kalbin kırık değil yeniden inşa ediliyor. Ve gerçek aşk asla seni tamir etmek için gelmez, zaten olduğun kişiyi kutlamak için gelir. Bu süreçte kendine şunu hatırlat. Kendim önceliğimim. İç huzurum kutsal. Ve önümdeki aşk, kendime duyduğum sevginin bir yansıması olacak. Kıvılcımlar, bu mesaj kalbinize dokunduysa, yorumlara bir yeşil kalp bırakın ve iyileşmeye ihtiyacı olan biriyle paylaşın.